Borsa Babası'ndan herkese selamlar, sevgiler dostlar. Ben Hasan ve dostlarım bu videoda SASA Polyester hissesi analiziyle karşınızdayım. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Şimdi dostlar, Sasa'nın fiyatı iki lira seksen sekiz kuruş seviyesinde. Benim daha önceki videolarımı izlediyseniz mu- muhtemelen izlemişsinizdir veya bir ilk defa izliyorsunuz. Bakın bu videoyu mutlaka bir göz atın, tamam mı? Çünkü burada anlattıklarımın zaten benzerini bu videoda anlatacağım dostlar ve benim planım doğrultusunda SASA şu an doğru şekilde işliyor ve bakın iki yetmiş yedi liraya kadar bir geçiş beklemiştim. Bakın buradan bir likidasyon demeyeyim de yani şu an e, kriptoda değiliz. E, fiyat mum hareketinde bir fiyat yukarı çekildi. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar e, fiyatımız ileriki günlerde üç lira yirmi kuruş seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Bakın bu fiyat testere piyasası olacak dedim ben zaten ve bunlar artık gerçekleşiyor. Bu testere piyasası olurken mesela tekrardan üç yirmiden arkadaşlar iki seksenlere tekrar gelebilir. Yani bunlar oluşabilir, haberiniz olsun. Ama e, dikkat etmeniz gereken tek unsur e, şunu söylemeliyim ki şimdi mesela borsanın kapanışında fiyat mumu arkadaşlar, borsanın kapanışında fiyat mumu şöyle bir kırmızı kapattıysa mesela e, dört saatlikte atıyorum, onun muhtemelen arkadaşlar e, diğer günlerde kırmızı gelme ihtimali yüzde altmış oranında fazladır, haberiniz olsun yani. Mesela bakın şuralarda, pardon ha. Mesela şuralarda mesela kırmızı kapata kapata ne yapmış, malı boşaltmışlar. Ben zaten şu, ta şuralardan Sasa'nın daha düşeceğini zaten söylüyordum videolarda ve uzun vade anlamda yükselişin olacağını söylüyordum. Ve şu an yükseliş rampasının daha da önümüzde var arkadaşlar. Bak mesela bakın iki bin yirmi altının Şubat, Mart, Nisan, bakın aslında tam böyle Mart e, dibi olacak seviyede arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu Mart dibi olacak. Ondan sonra Nisan'da ufak bir yükseliş, ufak bir keriz silkelemesi derken asıl iki bin yirmi altı Haziran'da yükseliş gelecek arkadaşlar. Ve bu bakın bu piyasaları bakın yüz yirmi altı milyar T L, bakın bakın. Bakın şöyle gösteriyorum. Biraz daha iyi göstereyim bakın. Şöyle tam ortalayacağım. Bakın yüz yirmi altı. Herkes görüyorum. Görüyor mu bunu bakın. Herkes görüyor mu? yüz yirmi altı milyar T L. Bu piyasa değeri, bunun yirmi altısı bence gitmesi lazım. Rahatlaması lazım bu hissenin bir kere. Veya bir kere silkelemesi yapması lazım. Bıkanlar çıkması lazım yani. O zaman bu hissenin e, tahtasında güzel hareketler oluşabilir. Yani mantıktan her şey bu arkadaşlar. Yani beyninizi çok fazla yormaya gerek yok. O beynini çok fazla yormayacaksın.
Her şeyi çok mantıklı bir şekilde tane tane düşüneceksin. Yani bundan sonra neler olabilir? İşte ileriki zamanlarda bu hisseyi neye, neler bekliyor? Hangi haberler bekliyor? Bunları kafanda biraz kurgulayacaksın. Açacaksın grafiği, ona göre zaten yorum yapacaksın kendine de dahil. Ben zaten insanlara e, iki bin yirmi üç yılından beri dostlar bakın Borsasyum Telegram sayfası burada hizmet vermekte. Bakın insanlara bu sayfada çok çok şey anlattım. Yani biraz açıp bakarsınız anlarsınız. Mutlaka bakın buraya da arkadaşlar bakın Borsasyum Telegram sayfasına da videonun açıklama kısmından katılabilirsiniz. Mutlaka buraya gelin katılın bakın. Hepinize söylüyorum. Burada zaten yakında borsa için böyle eğitim içeri, eğitim niteliğinde paylaşımlar da gelecek. Yani bunlara faydalanın yani. Ee, dostlarım bunları söyleyebilirim. Onun dışında SASA'da bu piyasaları hemen gösterdik, çıkarttık bunu da. Zaten net net marjı düşük durumda, bilançosu sabahlı yatırımlarda bir düşüş var. Ee, nakit akışı zaten kötü arkadaşlar biliyorsunuz. Yani asıl toparlanma bakın şu aylardan sonra olabilir. Ha, şunu söyleyeyim. iki buçuk liranın altında, hatta bak iki kırkın altına saldığın stop loss kullanmanız lazım. Çünkü buranın altı da bakın bu seviyenin altı da dostlar iki kırkın altı da felakete yol açabilir. Daha da felakete yol açabilir. Bakın bizim asıl desteğimiz zaten burası. O yüzden söylüyorum. Ee, bu mutlaka dikkat edin. Önceki videolar bunu muhtemelen söylememişimdir ama bu videoda söylüyorum. Bakın iki kırkın altı stop loss ve bir daha bu hisseye bakılmaz. Haberiniz olsun. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. Mutlaka bakın. Borsa Babası sayfasına abone olun. Videoya like atın. Başka bir şey istemiyorum. Ve de yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.